Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Avatar World'daki yeni evimi göstereceğim. Arkadaşlar burada gördüğünüz pembe evi almak istiyorsanız kenarda bir güncelleme çıkacak. O güncellemeyi yapın. Şimdi size evimi göstereceğim. Bu pembe yer. Gördüğünüz gibi buralara yeni yerler de açılacak mesela. Bakın böyle köprü inşaat alanı, köprü var. Böyle olacak. Şimdi arkadaşlar evimizi gezelim sizinle birlikte. Evin başlangıç yerine gidelim. Böyle arkadaşlar buraya bir, bir şey koydum ışıklı ve de böyle bir çiçek. Buraya oturabiliyoruz. Arkadaşlar bir ben geleyim, siz bir oturayım, siz görün. Oh çok da yer rahatmış. Öyle rahat ki. Bir de gelelim. Bu koltuğumuza oturalım. Rahatmış. Bir de buna bakalım. Bu da rahat. Ev sahibi evi geziyormuş gibi olmadım mı arkadaşlar? Panjurlerimiz kapatıp bakabiliyoruz. Kapatalım. Kimse görmesin. Bakın. Böyle kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi. Gördünüz. Bakın şimdi böyle bir yerimiz var. Ben şu süsü çok beğendim. Bakın bu ne? Acaba ben ne anlamadım bunu. Aa evet, tuz dökülüyor. Bunlar da böyle bir süslü bir bardak işte. Oturalım. Burada böyle bir cam lambamız var. Gördüğünüz gibi. Ay hatta böyle bir tabaklarımız var. Burayı daha doldurmadım arkadaşlar. Ben de çünkü evi dün yapmaya başlamıştım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi salı. Ben de pazartesi yapmıştım. Bakın böyle. Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada böyle kavanozlarımız var ya arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim. Bunu buraya koyunca altı yanıyor mu? Yok. Yanmıyormuş. Arkadaşlar malzeme alıp burada benim çok az malzemem var. O yüzden şimdi malzeme alıp buraya eve geri, geri dönelim. Arkadaşlar böyle bir yer oluyor. Mesela burada iki yer gösteriyor. Biz şehre gideceğiz. Şehre basıyorsunuz ve şehre geliyorsunuz. Şimdi bir marketten alışveriş yapalım.
Aslında arkadaşlar markette tava falan satılmıyor. Buradaki markette. O yüzden biz arkadaşımın evinden alıyoruz. Sizin evinden telefonu karıştıralım. Hmm, bu evin de kedisi varmış. Allah bir çıkar mısın? Eşyanı kullanacağım da. Ablanın ev değişikmiş. Arkadaşlar ablanın ev değişikmiş. Hemen geliyorum. Böyle tenceresini alalım. Gördüğünüz gibi tava ve tencereyi aldık. Ya elini ocağa getirmeden sen nasıl yemek yapıyorsun? Hadi arkadaşlar şimdi evimize geri dönüyoruz. Yine buraya basıyorsunuz. Burası tatil alanı. Ama bizim gideceğimiz yer burası. Arkadaşlar dağda oturuyorum. Ama çok da tepede değilim. Hemen gelelim. Evet. Yemek yapalım. Geldik. Burada ne var? Çok fazla bir şey yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Bir şeyler gösteririm işte. Yumurta. Gördüğünüz gibi. Ha, arkadaşlar ben kahvaltı yemeğimi yapıyorum. Ben çok çeşit yapmayı severim kahvaltı yemeğini. Tabağımızı alalım. Pembe ve güzel olmalı. Tabak. Yumurtamızı pişirelim. Bunu kedime veriyorum arkadaşlar. O yer belki. O soğudu çünkü iki dakikada. Evet, kaşık alalım. Hatta bir bardak. İki tane daha bardak alıyoruz. Uf. Hatta bir tane daha tabak. Bunları tabağın içine koyup götürelim. Palyaço gibiyim. Aa! Bak yere koyayım artık. Şu kolye de çıksın kedicim, sen de bir çıkar mısın? Canım benim. Hadi. Hadi gelsene borcu. Milkshake makinemiz. Arkadaşlar eve yeni taşındım, daha yapmayı bilmiyorum. O yüzden birazcık yavaşım. Her insan o kadar hızlı olacak diye bir şey yok.
Kimisi hızlı yapamaz. Kimisi ama jet gibi yapar. Arkadaşlar her insan aynı olacak diye bir şey yok. Şu da niye açılmıyorsa? Hadi açıl. Arkadaşlar burada yemek yapamıyorum ben. Koydum mu? Koyamamışım. Sinirden patlayacağım. Arkadaşlar yemeksiz durmak istiyorum. Kahve de yaptım. Kahveyle kalacağım. Ya kedici bir düzgün durur musun ya? Ne şuna? Arkadaşlar daha düzenliyim. Her şeyi her yere atıyorum. Of. Hı, rahat. Evet arkadaşlar. Durma odasında azıcık dinlenelim. Uyuyakaldım. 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 Dum dum, uyuyakaldım. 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 Arkadaşlar. Evet. Gece oldu. Evet arkadaşlar, burası benim yatak odam. Göstereyim size böyle. Bir yukarısını göstereyim. Yukarısını göstermedim. Öbür odalarımı size gösterdim. Duvarlar hep böyle ama eşyaları siz taşıyorsunuz. Yukarıdaki eşyaları siz taşıyorsunuz. Ama aşağıdaki eşyalar zaten var. Ama bunları biz taşıyoruz yukarıya. Ay sen de baloncuk çıkarmayı keser misin? Şu anda banyoda birisi yok çünkü arkadaşlar. Ders çalışmam için masam tabii ki de olmalı. Ya da masa var. Şimdi karakterimiz yukarı gelecek yatmaya. Ah.
Ay, ben mutfağa gideyim de böyle yatarım. Saate bakayım. Kolumdaki. Evet. Saat. Arkadaşlar saat varmış gibi yapıyorum onu diye. Saat alamam bu saatte. Bir. Arkadaşlar size bir soru. Bir çok değil mi? Bu saatte mısır gevreği yenilmez ya. Ay oldu oldu. Yanıyordu, yemek yapmayı bilmiyorum. Tamam, nerede benim? Of, çok uykum var arkadaşlar. Şuraları da kapatayım. Arkadaşlar, arkadaşlar size ben evi gösterdim şimdi. Evde oyun oynuyorum. Buraya geldi. Tamam var mı? Olamaz. Pijamam yok. Bir açtık, pijama almak zorundayım artık. Şimdi arkadaşlar benim aklıma plan geldi. Eve yeniden giriyoruz. Hemen yukarı çıkalım. Ben şimdi üstüme bir şey giyeceğim. Diyeceğim ki mesela ben bununla gideceğim. Şimdi kendime basayım. Takılarımı çıkarayım. Ayakkabım. Tamam. Hayır. Evet. Hadi çantamı çıkarmayacak mıyım ben? Heh, bunu da çıkardım. Şimdi arkadaşlar ben hemen geliyorum. Siz de benimle gelin. Tokamı da çıkarayım. Karakter yapma yerine giriyoruz. Aslında ben karakter yapmayacağım. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey vardı. Onu bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ya gerçekten benim çok uykum var. Çok Arkadaşlar tabii ki de oyunda uykum geldi. Şu an oynadığımızda öğlen. Şu anda uykum yok. Ama onu bulmam lazım. Heh, buldum bile. Gecelikle yatıyoruz. Evimize uygun bir renk yapmamız lazım. Oldu. Ah, arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Şehirdeyiz gördüğünüz kadarıyla. Şehirdeyiz. Şimdi şehirden ayrılıyoruz. Şehirden ayrılıyoruz. Geldik. Arkadaşlar şimdi ben burasının nere olduğunu söyleyeyim. Oyundaki yere ben ben öylesine bir şey veriyorum. At. Burası şu anda ee, Rize. Rize'yi çok seviyorum arkadaşlar. Gittim de. Böyle güzel ki Rize. Burası benim yatağım yeri. Değil. Bir bu odada yatıyorum, bir de o odada. Böyle keyif yapacağım manzaralar böyle bak. Manzaraya bakıyorum. Sonra ya burada yatıyorum ya da orada. Burayı biliyorsunuzdur. Bu sefer o yatakta yatalım. Gelecek mi? Hayır. İyi geceler arkadaşlar. Arkadaşlar biz de odadan ayrılalım. Arkadaşım, şimdi arkadaşımızın ablası gelecek. Hmm.
Hmm. Ay, ben de geldim. Şimdi Chloe bana kızacak. Hiç bu eve uygun değilim arkadaşlar. Chloe bana kızabilir. O yüzden üstümü değiştirip gelelim. Chloe'nin bize kızmasını istemezsiniz. Değil mi? Gözünü de değiştirmemiz lazım. Bununla aynı renk göz rengi saçımızı da yapalım. Saçımızın aynı olmasına gerek yok. Arkadaşlar hadi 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 bulalım artık. Hangi saçı takacaksın? Hadi karar ver. Hiç karar veremiyor arkadaşlar. Ha, buna karar verdi. Arka saçı ne olsun? Böyle kalabilir diyebilirsin. Beğenmedi. Hadi beğen artık. Beğendi sonunda. Saç rengimiz ona uyumlu olmalı. Arka saç rengi. Tamam. Şimdi üstümüzü yapalım. Üstümüze öylesine bir şey atacağım. Ona da bir şey demezdim yani. Hep bunu seviyor. Ve de bunu atalım şimdi. Evet arkadaşlar. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.